1997-1998 sezonunun 28. haftasındayız. Lider Fenerbahçe'nin 14 puan gerisinde 5. sırada yer alan Beşiktaş, ligin 11. sırasındaki Ankaragücü'ne konuk oluyor. 29 Mart 1998 gününe Ankara 19 Mayıs stadına gidiyoruz. Karşılaşmanın hakemi İbrahim Aksoy.
Numaralı çıkış kapısına gelmeniz rica olunur.
Beşiktaş zorlu Ankaragücü maçı için başkente giderken ünlü sanatçı Seda Sayan'la aynı uçakta yolculuk ettiler. Maça daha saatler vardı ama gazilerimiz sahadaki yerlerini almak için stada erkenden geliyorlardı. Ve maç saati geldiğinde her iki tarafında tek amacı vardı: galibiyet.
Kaptan, neler söyleyeceksin? Maça az bir süre kaldı.
Zor maç tabii ki. Kazanmak için oynuyoruz. İnşallah 3 puan alırız. Önemli olan.
Şifo, Ankara maçı sizin için önemli UEFA açısından.
Kazanmak istiyoruz. Tek söyleyeceğimiz bu.
Beşiktaş iyi takım ama şu anda durum kötü. Çünkü ligde Beşiktaş takım çok kötü gidiyor. İnşallah bugün kazanacağız.
Bugün son gününüz ve Beşiktaş'ın da Ankara deplasmanındasınız son kez.
Bugün çocuklar içeride bana söz verdiler. Bu armağanı size vereceğiz dediler. Galibiyet bekliyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Yöneticinizin son gününde bir armağan istiyorsunuz yani.
Armağan istiyorum. Evet. <laughs>
Ankaragücü Beşiktaş mücadelesini İbrahim Aksoy yönetiyor. Yardımcıları İlhami Sayılan ve Bülent Bozdoğan. Ahmet de atak geliştiriyor Ankaragücü. Ahmet yerde, karar serbest vuruş. Faul yapan Erkan. Barajı 9-15'e çekiyor İbrahim Aksoy. Topun gerisinde Ahmet var. Ceza sahasında 3 Ankara güçlü. Orta geliyor. Kennedy vuruyor ve 1-0. Ankaragücü 1, Beşiktaş 0. Maçta 10. dakika Kennedy atıyor. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Ahmet'in ortası kavisli ceza sahasına. Kennedy'nin kafa vuruşu ve top ağlarda. Beşiktaş'ta beraberlik arayışları. Sezonun ilk yarısında oynanan maçı 1-0 almıştı Beşiktaş. Mehmet'in 90. dakikada penaltı vuruşundan attığı golle. Uzaktan sert bir vuruş, kaleci Adnan için kolay top. Pres yapıyor Ankaragücü. Kennedy sıyrılıyor. Orta ceza sahasına Coulibaly uygun durumda. İyi kontrol edemiyor topu kaleci Fevzi'de. Baydo. Fatih sert vuruyor. Beşiktaş ata. Seken top korner. Son 3 maçta 9 puan toplayan Beşiktaş 1-0 yenik durumda ve Ankaragücü'nün atağı başlıyor. Coulibaly. Hasan Şaş. Hasan Şaş sıyrılıyor ceza sahasında. Hasan açısını kaybediyor. Kaleci Fevzi'den sekiyor top. İşte Hasan Şaş. Tayfur karşısında vuruşu kaleci Fevzi başarılı. Yankov'la gelişen atak. Amokachi. Amokachi ceza sahasında yatarak müdahale Gökmen'den. Coulibaly savunmanın arkasına sarkıyor. Coulibaly, Fevzi son anda. Tayfur ceza sahasına bakıyor. Ortası Mehmet'e doğru. Mehmet çok akıllı bir vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. 1-1. 37. dakika. Kennedy'nin golüne Mehmet de cevap veriyor siyah beyazlılar. İşte Tayfur'un ortası. Mehmet çok güzel bir düşünce. Kaleci Adnan ileri çıkmıştı ve işte Beşiktaş'ın beraberlik golü. Değişik açılardan tekrar tekrar izliyoruz.
Ankaragücü 1, Beşiktaş 1. Sevinme sırası siyah beyazlılarda. Oktay, Amokachi sahada, ona doğru savunma araya giriyor Gökmen'le. Coulibaly hareketli. Coulibaly top kontrolü güzel. Coulibaly ceza sahasında destek bekliyor. Ortasını yapıyor. Elle oynama iddiaları Ankara güçlülerde. Fatih sağ kanada dönüyor. Yeni bir atak tazeliyor Ankaragücü. Sert bir orta korner. İşte pozisyon. Coulibaly'nin ortası Rahim. Ankara güçlüler penaltı bekliyor. Sol kanada Oktay. Vuruşundan sonuç gelmiyor. Bu arada offside bayrağı da havada. Ümit. Hasan Şaş güzel hareketler. Hasan Şaş kendi vuruyor. Kaleci Fevzi. Ankaragücü'nün bir başka atağını izliyoruz. Hasan Şaş. Hasan Şaş karşı karşıya Fevzi bu pozisyonda da başarılı. Ankaragücü'nün çok net gol pozisyonlarında Fevzi gole izin vermiyor. Ümit'in ortası, Fevzi çift yumruk. Ümit. Ankaragücü süratle çıkıyor. Coulibaly. Coulibaly pası Hasan Şaş'a. Hasan Şaş gol pozisyonu. Hasan Şaş vuruşu ve top ağlara gidiyor 2-1. Ankaragücü 2, Beşiktaş 1. Hasan Şaş atıyor. 2 haftadır yenilmeyen Ankaragücü Beşiktaş karşısında 2-1 önde. Karşılaşmada 56. dakika gol Hasan Şaş. Yankov beraberlik golü arıyor Beşiktaşlılar. Amokachi, karar offside. Mehmet topu ağlara gönderiyor. Offside bayrağı havada. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Amokachi, Mehmet top ağlara gidiyor ama gol olarak değer kazanmıyor. Ertuğrul duvar pası yapıyorlar. Kaleci Adnan zamanında çıkıyor. Yılmaz. Amokachi. Ara pas yapıyor. Kaleci Adnan yine kalesini terk ediyor out. Ara paslar, tehlike büyük. Savunma izin vermiyor Yılmaz'la. Atan yönü sağ kanat. Orta ceza sahasına. Mehmet yükseliyor. Dışarı gidiyor top. İbrahim Aksoy işte son düdüğünü çalıyor ve Ankaragücü Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etmeyi başarıyor.
Zorlu bir rakibi yendiniz. Neler söyleyeceksin?
Çok zordu ama biz inanmıştık. 3 puan aldığımız için sevinçliyiz. Ankaragücü budur.
Gel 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 gel.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Özel bir hırsınız vardı bugün galiba, öyle görüyorum.
Her maç bizim için özel hırsı var. Beşiktaş maçı önemliydi. Orada
3 puan aldık, mutluyuz. Çok mutluyuz.
Koş koş koş.
Maçtan önce ben sana söyleyeyim. <laughs> Beşiktaş takım çok zayıf. Birçok gol pozisyon var. Ama biraz şanssız. Ama 2-1, 3 puan yeter.
Adnan çok kısa. Hayırlı olsun çiçek.
Teşekkür ederim.
Hayrandan mı?
Değil ama eşime götürüyorum.
Götürüyorsun.
Götürüyorum.
Galibiyeti var mı edeceksin ona?
Zaten maçta burada izlemişti. Maçın sonucu gördüğünüz gibi sevinçliyiz, mutluyuz gerçekten Ankaragücü olarak. Uzun zamandır da yenemiyorduk Beşiktaş'ı. Bu galibiyet bizim açımızdan çok güzel oldu.
Tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Two very, very important games now, Bursa and Galatasaray.
Hayal kırıklığı fakat önümüzde iki tane çok önemli maç var. Bursa'la Galatasaray maçı.
And then when the season finishes, the decisions are going to have to be made.
Sezon bittikten sonra da kararlar alınacaktır.
You can't live in the past.
Yani geçmişte hiç kimse yaşayamaz. İleriye bakmak lazım.
As difficult as it is,
Ne kadar zor da olsa, ağır da olsa kararlar,
difficult decisions got to be made.
yani ağır kararlar, zor kararlar verilmesi gerekir.
İyi bir maç oldu. İyi oynadık. Mağlup böylesi.
Tayfur şanssız bir mağlubiyet oldu.
Ya iyi oynamadık bugün. Birkaç tane pozisyonumuz vardı. Onları da değerlendiremedik. Mağlup olduk.
Ankaragücü de oldukça iyiydi herhalde, öyle değil mi?
Onlar iyi oynadı bayağı.
Mehmet çok güzel bir gol attın ama takımını kurtaramadın bugün.
Evet. İyi de oynadık. Özellikle 1-1'den sonra çok gol pozisyonlarımız vardı. Değerlendiremedik. Ve neticede hiç beklemediğimiz bir anda golü yedik. 2-1 mağlup olduk. Artık fazla söylenecek bir şey yok. Haftaya bakacağız.
Ankaragücü takımı bundan önceki yıllarda yapamadığını bu sene puan olarak da, futbol olarak da, düşünce olarak da yapıyor. Bütün futbolcu arkadaşlarımı, yönetimimizi, camiamı kutlarım.